Yani geceye herkes ısınacak diyorum.
Kaç gün
Tamam abi, devamı için de para ödemeniz gerekiyor.
Adam nasıl ödeyecek?
Ben ne yapayım abi?
Ben ne yapayım bak?
Ya tamam.
Sen şunu yaptırabiliyor musun? Bu üç taksit değil, altı taksit.
Onu konuşuruz abi. Konuşalım. Evet abi. Dinliyorum abi.
Bu bakımı, kazanlara bakıma kontrola geldikleri o zaman.
Evet.
Bir tır mal yıkıldı buraya. Bu bir tır mal çabadan yandı. Buna ne diyeceksin?
Ne yapayım? Yakmasam daha mı iyiydi?
Isınamadık ya. Isınamadık ki.
Ama, ama sonuç olarak E, yandı ama ya, yani yakmasam.
Isınamadık, hiç ısınamadık. Bak, o zaman yakmaydın.
Şu anda
Abicim bak. Bu işin sonu çok kötü olabilir. Ben sana söyleyeyim.
Bu işin sonu çok kötü olabilir. Kötü oldu.
Güzel gidemezsin. Çok kötü olabilir.
Nasıl? Beni mi döveceksiniz? Beni mi öldüreceksiniz yani?
Kaçakçılıktan tut da.
Ben kaçakçılık yapmıyorum.
Kadar var Zaten Herkes,
Abi devlet orada, adalet orada, bakanlık orada. Buyurun.
Hayır hayır, niye dövsün ki millet seni?
Tamam. Tamam, ben şu işlerimi halledeyim. Hangi ne belgesi istiyorsunuz abi?
Şey, böyle heyecanlandırmaya çalışıyorsun.
Bütün kömürlerin alımlarını, satımlarını.
Tamam. Tamam.
Yaktığını-
Geçen senenin dahi çıkarırım. Problem değil benim.
Çıkar. Geçen senekini de çıkar.
Geçen seneninkini de çıkarırım. Yanan kömürün e, yanan kömürün şeyini de çıkarırım. O problem değil. Bunlar, bunların hepsi evra, e, bilgisayarımda da kayıtlı.
Şimdi- Aslında bu TOKİ'nin bizi aylık bilgilendirmesi gerekiyormuş bu giderler hakkında.
Buyur ablacığım. Buyur ablacığım. O şekilde Bunu ben bilemem.
Biz iki senedir hiç görmedik bunu.
Ya müdür belirlenmiş değil. Ya bu kadar mağdur belli.
Geçimi Evet.
Ya yapamıyor musunuz beş taksit altı taksit abi ya?
Benim elimde değil. Kurban olduğum.
Ya nasıl değil abi, biz bunu mağdur ettik diyemiyor musunuz? Burası mağdur diye.
Abi-
Senin elinde.
Senin elinde abi. Şart senin elinde.
Emin ol.
Senin elinde.
Yapabilirsin.
Ya emin ol, emin ol. Bak emin ol. Sana şu kadar söyleyeyim.
Emin ol. Yok.
Emin emin lazım değil bize.
Senin bölge müdürün bilmez burada ne olduğunu. Sen diyeceksin ki
Nasıl bilmez ya? Ben burada
Buradaki geçimi nereden bilecek? Burada milletin aldığı parayı nereden bilecek?
Şu bölge müdürünün telefonu ver bakayım ya.